Aşk sadece bir kere yaşanır. Bir daha da yaşanmaz. Gerisi yalan olur. Ben bir daha artık sevemem. Bu tür düşünceler farkında olmadan bizim aslında zehirli bir ilişkiden gitmemize engel oluşturuyor olabilir. Ben bu ilişkiden asla gidemiyorum. Asla gitmek istiyorum, gidemiyorum. Demek ki gerçekten ona aşığım. Bu aslında doğru olmayabilir. Yani aslında aşık olmayabiliriz. Belki de ilişkiye bağımlılık geliştirdik. Umutlanabileceğim bir tablonun içinde miyim? Yani bir ışık var mı, yok mu? Bir, bu ilişkiyi bitirmem mi gerekiyor yoksa acaba devam mı etsem? Şimdi bu şekilde eğer aklımız karışıyorsa bizim bu ilişkiyi neden bitirmek istediğimize eğilmemiz gerekiyor demektir. Yani çünkü durup dururken ayrılık fikri aklımıza düşmez, değil mi? Muhakkak olumsuz birçok şey yaşarız. Ondan sonra ayrılık fikri aklımıza düşmeye başlar.